Ayşe. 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 İyi misin?
İyiyim.
Oo, yanıyorsun sen. Senin bu ateşini düşürmemiz lazım. Hadi bir güçle kalk.
Üşüyorum.
Üşürsün tabii. Dikkat et, koluna dikkat et.
Sanki hiç gitmemiş hep var gibi, bir sırrı herkesten saklar gibi, sessizce sokulup ağlar gibi yanımdasın. Beni bir şeylerden aklar gibi, koparmadan çiçek koklar gibi, hiç bozulmamış yasaklar gibi aklımdasın.
Beni bir şeylerden aklar gibi, koparmadan çiçek koklar gibi, hiç bozulmamış yasaklar gibi aklımdasın.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim
Ne oluyor?
Çok ateşim vardı.
şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin,
İyi misin?
İyiyim.
çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Sağ ol.
Bu halde suya girdiğin için ateşlendin, biliyorsun değil mi?
Ben sana girme dedim. Kaptın şifayı.
Bakalım ateşin ne durumda? Oo güzel. Güzel. Bayağı düşmüş. Yarın gideriz hastaneye. Güzel bir pansuman yaptırır, kontrol ettiririz. Ne oldu? Canını mı yaktım, yanlış bir şey mi yaptım? Niye ağlıyorsun?
Aksine fazla iyi bir şey yaptın. Hem de hiç alışkın olmadığım bir şey. Çocukken kimse ateşimi ölçmedi benim. Buzluğa boyum yetişmezdi. Sandalye alıp dayardım. İki buz alıp alnıma koyardım. O zaman ruhum çekilir, buz keserdi içim. Çok özür dilerim. Özür dilerim.
Hayır, hayır. Dileme. Dileme. İçinden nasıl geliyorsa öyle davran. Ağla ağla. Açılırsın. Ben görmedim. Tamam.
Sağ ol Ferit. Teşekkür ederim.
Kalp Yarası A T V'de.